Günaydın. Yeni bir vlogdan herkese selamlar. Bugün günlerden 22 Ağustos, yani benim doğum günüm. Evet. <laughs> Heyecanlıyım. Doğum günlerime çok önem veriyorum. Bazı insanlar hani kutlaması da olur falan. Bazı insanlar hani kutlamasalar olur falan gibi düşünüyor ama ben böyle günlere, özellikle doğum günlerine çok önem veren biriyim. Bu arada şey gibi oldu. Bir önceki vlogun devamı hemen. Aynı yerden başlattım. Kıyafetim falan da aynı, hatta izleyenler fark eder. Şimdi şöyle, bizimkilerin hediyeleri bana geldi aslında. Annem, babam, ablam, Efe abi. Onları hemen göstereyim size. Sonra hızlıca hazırlamam gerekiyor bu arada. Maalesef ki ben kargoların poşetlerini açtım. Dayanamadım tabii ki. Nasıl dayanayım? O ara vlog çekmeyi unutmuşum. Böyle göstereceğim. Yapacak bir şey yok. Bunu herkes biliyordur bence. Muhteşem. Vanilya. Vanilya kokusu. Bayılıyorum, bayılıyorum. Muhteşem kokuyor. Teşekkür ediyorum. Ve şunun güzelliği, rengi, bayıldım buna. Nasıl açılıyor? Şöyle açılıyor. Bu şekilde. Altında da bir kod varmış sanırım. Ömür boyu garanti yapabiliyormuşuz. Bunu halletmem gerekiyor. Çok güzel. <laughs> Ay, ben bu ayakkabıya çok ön yargılıydım. Ben çünkü düz taban giyemiyorum. Sonra dedim ki herkes giyiyor. Sana da yakışır dedim. Evet. <clears throat> Bunu da çok beğendim böyle. Hatta bugün giyeceğim. Kombimle gösteririm. Hep küçük çantam vardı. Hiç böyle büyük güzel bir çantam yoktu. Ve işim gereği biraz aslında çeşitli kıyafetler ve çantalara ihtiyacım var. O yüzden Allah'ım, bunlar benim tarzım değil. <laughs> Bu ben değilim. Değişiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çantanın içinde de bir de böyle makyaj çantası çıkıyor. Bence çok güzel bir şey. İhtiyacım vardı çünkü. Böyle yani. Çok beğendim bunu. Burada da gözü var. İçi de bayağı geniş bu arada. Bir de bana ne geldi? Hemen gösteriyorum.
Çok tatlı bir kutu. İçinde böyle bez bir çanta var öncelikle. Üstünde ismim yazıyor. İçini açıyorum. Böyle minnoş bir defter çıkıyor. Burada da ismim yazıyor. Her adımında başarıyı da peşinden sürükleyeceğine olan inancımız sonsuz. Yeni işinde başarıdan başarıya koşman dileğiyle canımız Ahen ve Berik ailesi. <laughs> Teşekkür ediyorum. Burada da kalemi var. Bunda da adım yazıyor. Tam Aslan Burcu'na göre bir hediye. Şöyle minnoş mu minnoş bir bandana mı desem, fular mı desem. Saten bu arada. Çok tatlı renkleri. Bunu renkli giyindiğimiz bir gün takarız. Bir de böyle bardağı var. Bunu da iş yerime götürürüm artık. Mutfağa koyarım. Bu şekilde. Hediyelerim böyle. Hemen en hızlısından hazırlamam gerekiyor şu anda.
Eco School var. Bunların hepsini zaten
Üzerine yapıyor. 95-85 yılında Helen eğitim
Makyajım da yok bugün ama.
Bir şey olmaz.
Neyse burnum güzel.
Evet. Pınar'la sadece yemek aralarında görüşebiliyoruz ama sadece bu hafta. Sonra ben kendi şubeme geçeceğim. Üzücü.
Evet.
Keşke aynı yerde olsaydık. Değil mi?
Sen mi?
Cimbori zor.
Profesyonel bir arkadaş.
Şu güzelliklere bakar mısınız? El sallayın. <laughs> Ya. Pınar'cığım da geldi. Burada da Aleyna'cığım var. Doğum günümü kutluyoruz.
Bak sen bunları seversin Arya.
Selam. Benim doğum günüm bitti. Ben ama akşam ses kamerayı çok açamadım. Eve geldim, yorgunum falan, uyuyakaldım. Bugün sabah da kalktım, evi temizledim falan derken saat şu an kaç, 5'e falan geliyor herhalde. Yemek yemeye geldik arkadaşlarımla. Şunların güzelliğine bakın. Bir de açık ayran içiyorum tabii ki. Çok sıcak. AVM'ye geldim. Şimdi bir şeyler deniyorum. Ben bayağıdır blazer ceket istiyorum ve bu çok hoşuma gitti. Bir bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Ay, şunun tatlılığına bakın. Bir de şu terliği çok beğendim. Nerede o? Heh, şu ve şu. Tam Pinterest terliği. Biraz küçük oldu bu ama rengi çok güzel. Ay, kış gelsin artık ya. Bir şey değil mi? Her yer farklı yapıyor. İlk içtiğim çok güzeldi. İkincisini Gazipaşa tarafında içmiştim. Bir de bu bambaşka. Sanki fıstığı az biraz. Evet, eve geldim. Şu an dehşet uykum var. Makyajımı falan temizledim. Sabah işe gideceğim, evet. Maraton başladı artık. Tatil çok çabuk geçiyor zaten. Çok bir konuşma fırsatım olmadı kameraya. Doğum günüm güzel geçti. Kızlar sürpriz falan yapmıştı zaten. İşte zaten sohbet muhabbet çok kamerayı açamadım maalesef. Sonrasında da eve geldim. Uyudum falan. Ertesi gün cumartesiydi. Cumartesi günü hiçbir şey çekemedim size. Çok halsizdim böyle. Modum yoktu yani. Bugün de işte pazar. Dışarıdaydım. Yemek, AVM falan. Birkaç kıyafet baktım ama çok böyle çok beğendiğim bir şey olmayınca almadım. Sırf almış olmak için. Trendyol'dan falan bakacağım bir şeyler. Bu şekilde yani. <laughs> Artık yarın sabah işe gideceğim. Sabah görüşürüz.
Günaydın. <laughs> Bugün pembelere büründüm. Ama tatlı oldu. Şu ablamların aldığı kutudan çıkan fuları da taktım. Bandana mı fular mı artık neyse. Güzel oldu ama. Saat şimdi 8. 8.30 gibi falan okulda olmam lazım. Otobüse bineceğim işte. Gidiyoruz bakalım. Ben eve geldim. Şu an aşırı yorgunum. Bir de çok trafik vardı. Otobüste bayağı bir böyle darlandım. Sonra markete gittim falan filan. Eve geldim şimdi yemek yiyeceğim. Pirinç pilavı yapmıştım. Barbunya yaptım. Yoğurt falan filan. <laughs> Yemek yiyeceğim şimdi. Dizimi de açayım. Masumlar Apartmanı.
Otur kızım. Al.
Bu ne?
Sevineceğim bir şey. Al hadi al.
Şimdi son dönemde kullandığımız ChatGPT olayı.
Biz Bilge ile buluştuk 2 ay sonra. <laughs> Ben önceki iş yerimden ayrıldığımdan beri hiç görüşmedik bu arada. Şimdi AVM'ye geldik, yemek yiyeceğiz. Ay çok güzel görünmüyor mu? Story çektik bu arada. Göstersene. <laughs> Dur. Size de gösterelim. <laughs> Büyük buluşma. Şunların güzelliğine bakın. Bilge ile klasik çeyiz bakıyoruz. Daha doğrusu Bilge bakıyor. <laughs> Çok eğlenceli. Ben eve geldim ama şu anda alerjim başladı. Aşırı bir burun kaşıntısı, tıkanıklığı var, baş ağrısı falan var. Gözlerim kızardı hatta, gözlerim de kaşınıyor. Anlamadım niye oldu. Yani şöyle odamı falan toplayıp artık bir yatacağım. Hafta sonundan selamlar. Yine bir haftayı geride bıraktık. Bugün günlerden cumartesi. Ama ben size sabah kamerayı açamadım çünkü öğlene doğru uyandım zaten. Kalktım işte, hiç halim yoktu zaten. Kahvaltı yaptım falan filan. Şimdi hazırlandım. <laughs> Kızlarla buluşacağız. Sara ve İlke ile bayağıdır görüşmüyoruz. Önceki iş yerimden arkadaşlarım bu arada. Ama gitmeden önce aşağıda kargom gelmiş. Onu alayım. Yukarı çıkayım. Kargoyu açalım. Öyle çıkalım. Evet, aldım geldim. Ay, çok sıcak bu arada.
Aa, güzel. Böyle bir çantam hiç yoktu bu renkte, bu dokuda. Hem artık birazcık büyük çantalar daha iyi oluyor benim için işe giderken. Küçük çantaya hani termos, cüzdan, şarj aleti, makyaj malzemesi, parfüm falan hiçbir şey sığmıyor çünkü. Trendyol'dan aldım bu arada. Bu şekilde. Biraz kırışık ama kullandıkça düzelir zaten. İçi de gayet iyi yani. Şöyle. Beğendim. Evet. Bunu belki pazartesi günü takarız. Söz vermeyeyim. Ya doğum günümü kutluyorlar. Şapşik misiniz? <laughs> Pastama bakın. <laughs> Çok iyi. Benim yine fıstıklı latte. Demet bana bunu içirdiğinden beri başka bir şey içemiyorum. İlk Demet içirdi bana bunu. Gülümseyin. <laughs> Sara da fıstıklı latte içiyor. Milke de kafeinsiz <laughs> kahve içiyor. Seninki ne? Bu ne?
Sizin yüzünüzden buraya geldiğim için.
Çok değişik bir şey. Hibiskusa benziyor dedi. Aldım da benzemiyor.
Sevmem öyle şeyleri.
Duymadım.
Adamsın.
<laughs> Video izlerken duyar.
Evet, eve geldim. Hızlıca bir duş aldım. Saçımdan anlayacağınız üzere. Saçımı şimdi bir kurutacağım. Şekil falan vereceğim. Birazcık maske falan yaparız. Bu ara çünkü cilt bakımımı ben çok aksattım. Hiç yapmıyorum. Biraz bir şeyler yapalım. <laughs> Evet, bir yandan Masumlar Apartmanı'nı izliyorum.
Bir kusurum olması lazım.
Önce onu kapatayım bir.
Neden benden bu kadar nefret ediyor?
Ses olmasın arkada çok. Bunu Watsons'tan almıştım. Böyle bir siyah nokta bandı mı, peelingi mi? Peeling pad diyor. Nasıl kullanacağım? Hiçbir fikrim yok. Arkasında kabartmalı tarafı burnunuza koyun diyor. Ne kadar büyük. Şöyle mi? <laughs> Benim cahillik. Kabartmalı tarafı yüzüne uygulayın. Petlerin yumuşak tarafı ise dairesel hareketlerle masaj yapın diyor. Bu tek kullanımlık değil mi? Kurumaması için kapağını kapalı olarak saklayın diyor. Bir tek kullanımlık ki böyle işte. İnanılmaz.
Hiçbir işe yaradığını düşünmüyorum bu arada şu an. Benim siyah noktalarıma çözüm bulamıyoruz arkadaşlar. Geçmiyor. Hiçbir şekilde. Ay. Evet, yumurta akı maskesi. Uzun zamandır yapmıyorum bunu.
Naci.
Bir yandan da dizi izliyorum, dayanamadım.
Hı.
Hazır mısın Naci?
Ne?
Unuttum deme. 3'te doktorla randevumuz var. Hadi taksi aşağıda bekliyor.
Ah Naci ah.
İyi sen git bekletme.
Ya canım çıktı randevu alacağım diye. Hadi lütfen. Tomris'in hatırı için. Bir saat.
Maskemi yıkadım. Saçımı da bu sosise sardım. Çünkü kurutup şu an düzleştirip maşa yapmaya yüreğim el vermedi. O yüzden sosise sardım. Sabah açarım artık. Bu vlogu burada kapatalım. <laughs> Çünkü yeni vlog başlatacağım artık. Bu böyle böyle çok uzadı gibi geldi. Eğlendiğim, güzel, keyif aldığım bir vlogtu. Umarım siz de izlerken beğenmişsinizdir. Ben desteklerinizi bekliyorum. Yorum, beğeni, abone değilseniz abone olun. Yani ben kendimce böyle tatlı videolar çekmeye çalışıyorum. Umarım izlerken hoşunuza gidiyordur yani. <laughs> Neyse. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.